Merhaba sevgili KitapAndKitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz Renklerle Güzel Dinim Boyama Kitabı serisi. Serimizde beş kitap var. Timaş Çocuk Yayınlarından çıkan bu beş kitap e, Asuman Kılıç tarafından hazırlanmış. Çizerimiz de Süleyman Özkonuk. İçerisinde e, otuza yakın e, boyama var birinci kitabın. Bu kitapla, kitabın en önemli özelliği e, temizlik imandandırla başlayan, temiz olmayı anlatan, her kitabın başında bir hadis-i şerif olan ve bu hadis-i şeriflerle ilgili çocuklarımıza açıklama yapacağımız bölümlerin olması. Boyayarak kalıcı öğrenme, hadis-i şerifleri de ezberleme fırsatı sunan çok özel bir seri. Temiz olmak, dürüst olmak, adaletli olmak, kardeş sevgisi, hediyeleşmek, arkadaşlık gibi birçok konuyu ele alıyor. Çocuklarımıza davranış kazandırıyor, güzel ahlak kazandırıyor. İkinci kitabımız İman Ediyorum. İman esaslarını e, tek tek anlatmış ve boyama şeklinde sunmuş. Altında yine e, açıklamalar var. Teşekkür etmek, Allah en büyüktür, Allah'ın büyüklüğünü anlatması, Allah birdir, Allah'ın her, her şeye gücü yeter. Çok güzel bir şekilde anlatmış ve e, boyama şeklinde sunulması da yine çok özel ve çok güzel olmuş. İkinci kitabımız e, İman Ediyorum. Üçüncü kitabımız İbadet Ediyorum. Çocuklarımızın ibadetleri öğreneceği harika bir boyama serisi ortaya çıkmış. Hem boyayıp hem de eğlenerek çocuklarımızın e, ibadeti öğreneceği çok güzel bir e, seri. Çok güzel. Kitabım Kur'an dördüncü kitabımız Kur'an-ı Kerim'in özelliklerini anlatan, çok güzel Kur'an-ı Kerim'deki birçok ilginçliği anlatan, e, dünyaya bakan, mucizelere bakan yönlerini anlatan harika bir boyama kitabı da sunmuş. Son kitabımız Peygamberimizin Hayatı. Peygamberimizin hayatını kronolojik sırayla e, boyama şeklinde çocuklara anlatıyor. Altlarında yine e, bu olaylarla ilgili kısa bilgiler veriyor. Üstte de başlık halinde hangi olay olduğunu sunuyor. Çocuklar Peygamberimizin hayatını da resimlerle, kendi renklendirdikleri resimlerle öğrenmiş oluyorlar e, kısaca. beş kitabımız e, set halinde satışta. Kitap en kitap nokta com'dan Renklerle Güzel Dinim Boyama yazdığımızda çıkacaktır. Yine WhatsApp sipariş hattımız beş yüz kırk bir beş yüz elli iki elli iki yetmiş dörtten sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine, hatta dünyanın her yerine e, hızlı kargoyla gönderiyoruz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.